Bahçemizde kumkat meyvesi olmuş bile.
Bayılıyorum
Bayılıyorum bu meyveye. Al çocuğum yesene.
Yemedi.
Ağaçlar yeşillenince ön bahçemiz harika olacak. Tavuklar, güller derken anneye yumurta var mıdır diye seslendi.
Ata Aa,
Hadi bakalım dedim, başladı koşmaya. Sanki Survivor'da yumurta kapma <laughs> yarışması oynuyor.
Oğlum
Oğlum dur acele etme dedim. Oğlum nereye gidiyorsun? Yılan vardır, böcek vardır, akrep vardır. Nereye gidiyorsun? Gel. Demeye kalmadan girdi kümese. Aman Allah'ım onlar da ne? Bir sürü yumurta.
Of,
Bunlarla neler yapılır şimdi?
Ver bakayım, aferin çocuğum.
Aşkım hadi gene iyiyiz. Akşam yemeğimiz de çıktı.
Yemekten arta kalan artıklarımı kompost olarak düzenledim. Şimdi onları sebze yatağımın içine atma vakti geldi.
Dışarı fırlatmışım.
Balkondaki civcivlerimizi artık aşağıya indirme vakti geldi. Besledik, büyüttük. Şimdi bahçede gezme zamanı. Acaba ne zaman yumurta vermeye başlayacaklar? Hayvanlar aleminden civcivleri de büyüttüğümüze göre sıra geldi dinozora. Şaka şaka. Yeter artık, furrim seni. Rengarenk hayatımızı izlemek için bizleri beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen.